Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir Ege bölgesine ait kabak yemeği yapacağım. Tam böyle bir yaz yemeği. Burada zeytinyağımız var, bir adet soğanımız var doğradım. Bir adet kırmızı acı biberimiz var. Mutlaka acı olması gerekiyor. Çünkü bu kabak yemeğinin özelliği biraz acılı olması gerekiyor. Bir adet kabağım var, onu da doğradım. 3 adet domatesimiz var, onu da doğradım. Burada frenk soğanı var, taze. Aslında üstüne dereotu dökülüyor. Şu an dereotu olmadığı için yeşil olarak ben frenk soğanı kullanacağım. Bir adet bulyonum var, sebze bulyonum. Baharatlarda zencefil, karabiber ve zerdeçal var. Baharat çeşidini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle yağımızı koyarak 3 kaşık kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Soğan ve biberimizi ilave edip ocağımızın altını açalım. İlk aşamada önce soğan ve biberimizi kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi kabağımızı ekliyoruz. Evet, kabaklarımızı da soğana ilave edip kavurduk. Kavurduktan sonra bu aşamada domateslerimizi ilave ediyoruz. Kesinlikle bu yemeğe su koymuyoruz. Sebzenin kendi suyuyla pişiriyoruz. Şimdi üzerine baharatlarımızı koyuyoruz ve bulyonumuzu koyuyoruz. Tuz koymuyoruz. Bulyon zaten tuzlu. Güzel karıştıralım.
Evet, yemeğimiz çok güzel pişti. Şimdi altını kapatabiliriz. Harika kokuyor gerçekten. Evet, harika bir kabak yemeği Ege mutfağına ait. Bugünlük de böyle bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.